Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuzda ne oynuyoruz arkadaşlar?
Ha, bu, bunu, bu, bu, hot bunu çekiyor. Çünkü biz bunu yapıştan sürmüştük.
Evet.
Bakın artık çekmiyor. Hep çekiyordu.
Evet. Evet, ucu çıkıyordu arkadaşlar. Biz de yapışkan sürdük ucunun çıkmaması için.
Evet ama şimdi içeriyor bu.
Evet, şimdi arkadaşlar çıkmıyor.
Ya arkadaşlar size bir göstereyim.
Evet.
Bak şimdi.
Şimdi gösterecek arkadaşlar Hira.
Bak içeriyor.
Evet.
İçeriyor arkadaşlar ya.
Ah, birbirlerini iteliyorlar arkadaşlar. Çünkü mıknatısların iteleyici özelliği olduğu için bunu iteliyor değil mi Hiracığım?
Evet, çünkü biz yapıştan sürmüştük.
Evet, bir de yapışkan sürmüştük. Şimdi arkadaşlar bugünkü oyunumuzda kim kazanacak acaba?
Evet. Böyle hot.
Çok merak ediyorum.
Evet. Ödül olarak bana vereceğiz.
Evet, kazanana bir tane kırmızı balon vereceğiz arkadaşlar.
Bana tadmış. Evet. Bir tane daha var. Hemen onu alıp veriyorum.
Yok, onu almana gerek yok. Sadece ödülümüz bir tane kırmızı balon.
Uy, opsi. Ama bir tane daha ödülümüz var.
Evet, ödülümüz ikiye çıktı arkadaşlar.
E, çocuğu da hep.
Hey, beni kim kazanmak ister çocuklar? Beni kazanmak isteyen burada tam e, yüzlük yerden vurması lazım. Beni kazanan kişi de böyle balon gibi, balon daha doğrusu oynayabilir benimle.
Ne çok ya?
Evet, ben konuşan balonum. Bak, kalbim, gözlerim de kalp gibi ve herkese gülümserim.
E, arkanda da vardır.
Evet, benim arkamda da göz var. Bu da kalpsiz gözüm.
Evet.
Evet, kalbim olmadan olan gözüm. Ya arkadaşlar, şimdi burada oyunumuza başlayacağız. Kazanan kişi kalpli gözü de alabilir, normal gözü de alabilir.
Evet.
İkisi de benim arkadaşlar.
Evet. Evet, bir tane daha bana var.
Evet ve arkadaşlar bir de izleyicimiz var. Fatoş da geldi. Değil mi kızım?
Evet.
Aa, düştü. Neden düştü acaba? <laughs> Evet.
Kendi yiyorum.
Fatoş da sanki rüya gibi.
Kendi yiyor var.
Fat
Hadi ben kazanayım. Hemen ben hortumu açıyorum.
Şimdi öncelikle Hira başlayacak arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek mi? Atamadı. Sıra bende. Çekil kenarıya. Evet, sıra bende arkadaşlar.
Hortumu açtım.
Tam yüzden vurmam lazım. Evet, şimdi elimle buradan atıyorum. Ah, ben de atamadım arkadaşlar.
Şimdi benim sıram.
Sıra Hira'da.
Evet, şuraya
Evet arkadaşlar, kendisine de biraz yakınlaştırıyor kazanmak için. Hile yapmak yok. Çok yakın atıyorsun. <laughs> Ama çok yakından atmak yok arkadaşlar. Öyle olmaz. Geriye çık.
Var.
Geriye çıkman lazım Hira.
Okumadım zaten.
Evet. Çok yakın atmak yok. Buradan atacağız. Evet, evet.
Atamadım.
Hile yapanlar kazanamaz arkadaşlar. Hile yapanlara balon yok. Hilesiz olarak kazanmamız lazım. Evet, sıra bende arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç.
Kazandım işte.
Ah, ben de atamadım arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi benim siyahım.
Sıra Hira'nın sırası arkadaşlar.
Biraz
Hira da atamadı. Çekil kenara, atamadın. Bir tane atacaksın.
attım.
Hayır, olmaz öyle.
Ama attım.
Olmaz öyle.
<laughs> Arkasında ben bir şey sakladım.
Evet. Sıra bende.
At otu.
Evet arkadaşlar, şu an çok isabetli bir şekilde alıyorum. Hira oynama şeyle, hedef tahtasıyla. Şu an sıra bende. Evet, atacak mıyım acaba? Evet. Balonu ben kazandım arkadaşlar.
Ay. O da benim siyah.
Evet.
Geçer.
Birinci balonu ben kazandım. İkinci balonu kim kazanacak acaba?
Tam yüzü tam yüzü istiyorum. Biraz da.
Yüzü. Evet. Evet, bakıyoruz. Hayır. Atamadı. Çekil kenara. Atamadı. <laughs> Hira mızıkçılık yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mızıkçılık.
Ay yaptım yaptım.
Hayır, mızıkçılık yapmak iyi değildir.
Var.
Bir bir oldu. Ama mızıkçılık yapmadan, tamam mı?
Ama yüz aldım. Bir tane balon kazandım.
Vay canına. Büyük balon kazandı. Ben de arkadaşlar bir tane balonda ben kazandım.
Evet.
Hira da bir balon kazandı.
Daha video bitmedi.
Evet, daha video bitmedi. Şimdi
Evet, şimdi hot atma zamanı.
evet, şimdi kazanan arkadaşlar Fatoş alacak.
Evet. Evet, ben ona yardım edeyim.
O zaman
Hadi hadi Fatoş.
şimdi Fatoş'a da attırıyoruz arkadaşlar. Hira Fatoş'a yardım ediyor.
Yapamadım Fatoş.
Yapamadım ya. Allah Allah.
Tuttum. Yaptım.
Aa, hile yaptın sanki, çok yakından attın.
Hayır.
Evet, Fatoş da arkadaşlar bu oyunu tam bilmediği için bir tane attı. Fatoş.
<laughs> Onu da attım.
Evet, burada dinleniyor değil mi Fatoş da?
Evet.
Sıra bende. Evet, şimdi çok uzaklardan atacağım. Bir, iki, üç.
Yapıyorum. Bomba patlayacak.
Atamadım arkadaşlar.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi Hira'da sıra. Evet, atabilecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
O bir dakika şurasını attım ben.
Ha.
Hira da atmaya çalışıyor arkadaşlar.
Yüzü yapmam gerek.
Evet. Evet. Hira da kazandı arkadaşlar. Bir balon kazandı. Hatta iki balon birden kazandı arkadaşlar Hira. Çok başarılı olduğu için. Artık bu iki balon Hira'nın. Bu balonlarla daha yine bitmedi.
Daha videomuz bitmedi.
Yeni sürprizler sizi bekliyor arkadaşlar.
Evet. Hadi daha yapalım.
Evet.
Ya.
Şimdi son kez e, balon atacağız arkadaşlar.
Evet.
Bunun için de evet, Hira arkadaşlar yine kazandı.
Ay yaptım.
Hep Hira kazanıyor arkadaşlar.
Şu an bilgisayar tek doğru izleniyor.
Evet, şimdi
Şimdi daha video bitmedi.
şimdi sıra bende.
At at.
Evet.
Şimdi benim siyam derdim.
Ben attım. İki balonda ben kazandım arkadaşlar.
Ama daha video bitmedi.
Evet, öyle söylemiyoruz durmadan. Videom bitmedi. Video devam ediyor. Biteceği zaman ben söylerim. Oo, Hira tam altmıştan vurdu arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tam altmıştan vurdu.
Dans dans. Ay, uh-oh.
Ve kazandı arkadaşlar.
Opsi. Şimdi
Evet, bir tane balon kazandın o zaman sen.
hadi şimdi babamın siyası.
Evet. Şimdi baloncuğun sırası arkadaşlar.
<laughs> La la la.
Baloncuk. Evet, evet, ben de atmak istiyorum. Bana yardım edin.
Yüzde daha yaptım.
Evet. Ben çok iyi e, hedef alırım arkadaşlar. Şimdi izleyin bakın nasıl atacağım ben. Buraya geçeceğim. Birden böyle bum diye atacağım arkadaşlar.
Tamam, ben sana yardım edeceğim.
Evet. Hira da bana yardım edecek.
Aa, dur bir dakika, yapamadım.
Vay canına. Bu arada arkadaşlar kanalımı beğenip like atmayı unutmayın değil mi Hira?
Evet. Evet. Ben çok güzel oldum. Baksanıza.
Evet arkadaşlar, Hira bugün.
Ve şu, şu saate baksana ya. Tövbe tövbe.
Allah Allah.
Sen daha çok komik. Hadi.
Şimdi balon arkadaşı atıyor arkadaşlar. Bakalım vurabilecek mi?
Nerede atacağım?
Çekil oradan. Aa, atamadım. Çok üzgünüm arkadaşlar.
Ben sana yine veririm ben sana.
Ama balona balon verilmez ki. Ben balon istemem. Ben atamadım. Başaramadım. Çok üzgünüm.
Ben sana yardım edebilirim.
Tamam, bana yardım et. Bunu atalım.
Bak tam güzel atacağız biz seninle.
Tam yüze. Vay canına.
Yaptık.
Oo, yaşasın, yaşasın.
<laughs>
Yaşasın.
Eller bana.
Çok güzel attık ya arkadaşlar.
Ay bu tabii büyükmüş.
Ah, canım baloncuk.
Bak hani için kapı oluyordu.
Oo.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
Bak nasıl da zıplıyor. Hop.
Gördüğünüz gibi balon sevinçten zıplıyor.
Evet.
Kazandığı için.
Hop zıplıyor.
Evet.
Evet.
Fatoş da burada uzanmış gülüyor bize, çok komik diyor.
Hadi bir video devam edelim.
Evet, şimdi videoya devam edelim.
Şimdi,
Son kez iki tane birden atacağım arkadaşlar.
şimdi
Ver ikisini de birden bana.
o ama
Bakınız arkadaşlar, iki tane birden atacağım. Acaba ikisini birden vurabilecek miyim? Şimdi bir, iki,
sen şöyle biraz dinlen. Bu biraz şurada dinlense.
atacağım, çekil oradan.
Şu burada dinleniyor.
Üç.
Bakın orada dinleniyor.
Atamadık. Evet, balonla Fatoş.
Evet, şimdi ben ikisini birden. Bir tane buraya.
Evet, dinleniyor.
Bir tane de buraya.
Aa, atamadı Hira'da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Tam şuraya atmak istiyorum. Yaptım, yaptım.
Evet, yaptı Hira'ya kocaman bir alkış arkadaşlar.
Bana kazandım, bana kazandım.
Evet, bir balon daha kazandı.
Dur.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet. Size çok çok iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı.